Sabah sabah kamera karşımda, günaydın. <laughs> Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle bir günlük vlog çekeceğiz. Uyanamadım daha. Tabii uyandım da yarı uykuluydum. Günaydın. Yani nasıl diyeyim ben size şu an. Ay uykuluyum da neyse, şimdi kalkacağım. Bugün sizlerle beraber sabah vlog çekeceğiz. Sabah <laughs> vlog çekeceğiz. Şimdi ben buradan kalkayım, yatağı falan toparlayayım, sonra gidelim beraber dişlerimizi fırçalayalım. Evet arkadaşlar, şimdi yüzümü yıkayacağım. Uykuluyum hala ya. Ah, ah, ay hayat varmış. Ay, arkadaşlar e, şimdi yüzümü yıkadım, yüzümü kurulayayım. Üst, üstümüzü değiştireceğim. Dişlerimi fırçalamadım, durun. Evet arkadaşlar, şimdi dişlerimi fırçalayacağım. Ee, yüzüm açılınca, e, uykudan uyanınca tabii ki böyle oluyor insanlarda. Saçıma bakın. <laughs> Ay Allah'ım ya. Şimdi diş fırçamızı sıkacağız. Ay yıkayayım. Ay sabah sabah siz de böyle misiniz? Her şeyi unutuyorsunuz. Ben öyleyim maalesef. Aşkolar. Bunu da sıkıyorum. Nokta çık. Fasulye kadar sıksanız galiba yetiyor. Benim için fasulye. Bunu fırçalayacağım. <laughs> Saçım çekiyor. Bir, iki, üç. Üç dakika fırçalıyorum. Üç dakikadan sonra fır, e, fırçalamam bitiyor. Dişler genellikle üç, üç saniyede fırçalanmalı. Evet arkadaşlar, fırçaladım. Ee, fırçaladım. Ay, bu yani. Evet arkadaşlar, şimdi elimi yıkayacağım. Ben <laughs> videoyu başlatmadan önce azıcık köpük sıktım. Temizlik önemli. Şöyle banyo yapıyormuş gibi oldum şu an ama banyo yapmıyorum.
Kafamı yıkayayım. Hı, mis. Namaz da kılacağız arkadaşlar. Ee, tabii namaza kalabilirse video. Namaz kılıyorum ben babamla. Tabii babamı çekmeyeceğim ama kendi çekebilirsem namazda kılacağım. Ee, şimdi gelin beraber üstümüzü değiştirelim. Çünkü üstüm benim şu an geceliklerimle duruyorum. Gelin o zaman kendimize üstler seçmeye. Hadi bakalım. Arkadaşlar giyindim. Şimdi saçlarımızı yapacağız. Önce bu e, saç açıcı spreyimizden sıkacağım. Tabii ben bol bol sıkmayacağım. Azıcık yeter. Şimdi de saçımızı tarayacağız. Benim de saçımı tarıyorum arkadaşlar. Ee, saçımı taradıktan sonra da saçımı bağlayacağım. Ya da yok, açık gezeyim ya. Açık gezmek benim için daha da güzel. Sadece yatarken de bağlıyorum arkadaşlar. Ee, saçımı güzelliğine taradıktan sonra bakın taradım. Güzel oldu. Kabardı. <laughs> Saçlarım dümdüz. Ay hava atayım dur. Ay, sabah sabah hava atmak nedir ya? Bu da ikra da işte. Ne diyeceksiniz? Nasıl? Bu da yeni pozmuş arkadaşlar. Evet arkadaşlar şimdi e, saçımızı bağlayacağız. Çünkü burada stokalar yok. Hadi gelin toka almaya. Tokamı aldım, geldim bağlayacağım. Aslında bugün iki kişi yapacaktım da hiç canım istemiyor. Kusurunuzda da bakmayın. Hep videolarda süslü çıkıyordum. Bugün çıkamadım. Neyse. Kusurunuza bakmayın. Ben sabah sabah böyleyim yani. Sizinle de fazla enerjik konuşamıyorum. Neyse. Arkadaşlar. Şimdi şöyle bir tarayayım. Tipoz mu yapsam ki saçımı düz mü bağlasam? Yok, düz bağlayayım. Ay arkadaş. Ne saçmasın bağlar. Ben de saçımı çok iyi bağlarım ya. Neyse ama sabah. Annemin süpürge sesleri geliyor ya. Neyse arkadaşlar sizi rahatsız edebilir. Kusurunuza bakmayın. Yani ne yapayım, ses geliyor. Evet arkadaşlar e, saçlarımı yaptım. Şimdi gelin beraber e, susadım, bir su alacağım, içeceğim. Sabahtan beri kahvaltımı yaptım. Video çekmedim o anda. E, kahvaltımı yaptım. E, sabah uyandım, yaptırdım. E, şimdi gelin beraber e, ne yapalım? E, evet arkadaşlar şimdi su alacağım ve su içeceğim. Şimdi suyumu içeceğim.
Evet arkadaşlar, balıklara yem verelim hadi. Evet arkadaşlar, şimdi balıklara yem vereceğim. Açalım ve yem verelim arkadaşlar. Ondan sonra da e, derslerim var, derslerimi yapacağım. Hikaye okuruz. Biliyorsunuz ki okullar dokuz gün tatil. Arkadaşlar şimdi ben sabahları genellikle hikaye okuyorum. Ve hikaye okumayı da seviyorum. O zaman hemen ben burada kalmamıştım. Nerede kalmıştım Şirin'in? Heh, buradaydım. Aa, ben Şehzade'nin sadece masallarda olduğunu sanıyordum. Büyürken dinlediğim masallar onlar vardı. Çünkü bu masallar kahramanların İstanbul'da camileri mi yani vardı yani. Bu soruya evet arkadaşlar ben hikaye kitabımı okudum. Bayağı okudum yani, saat geçti. Ee, şimdi gelin beraber derslerimizi yapalım. Aslında biraz kafamı dinlendirebilirdim. Ya da ya hemen derslerimizi yapalım. Hadi gelin bakalım. Arkadaşlar kaldığım yerden devam ediyorum. Burayı yapmıştım. Buradan devam edeceğim. Bakın bir sözüm yazayım. Vakit bayağı geçti ya. Ay. Yukarıdaki numaralardan sözcüklerden sıralarla konumlardan hangisi baştan ikinci yer alır? Şimdi sağlık yer alır mı? Baştan ikinci sıra yer alır. Şimdi arkadaşlar yukarıdaki numaralardan, sözcüklerden sıralama konularından hangisi baştan baştan ikinci sıraya yer alır? Ee, sa sahan, e, sakar, savcı, sağlık. Yok, dur yanlış mı oldu? Arkadaşlar bir yardım isteyip geleyim mi? Şimdi seslendireceğim.
Dersimi bitirdim. Şimdi biraz telefonumu oynayacağım. Telefon oyunumu. Şimdi ben o videoyu editleyeceğim. Yok şey yapacağım, yok şey alacağım. Bir sürü şey var. Ee, o yüzden bir şey yapacağım. O yüzden ben buradan bir dizi açacağım. Böyle dizi izleyeceğim. Ee, şimdi videonun sonuna geldik. Şu telefonu buraya bırakayım. Ee, kanalıma, videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup ve like atmayı unutmayın. Çok seviyorum. Küçüklerim.